Yeni bir videoyla karşınızdayız. Yine Muhammed'e T B L'ye damgasını vurmuş yabancı oyuncuları soracağız. Bu sefer sana kısaları yine sıralatacağız. Elimizde otuz yedi oyunculuk bir liste var. Senden sekiz tane numara istiyorum ve kendi havuzunu kendin belirleyip sonra kör sıralamayla sıralayacaksın. Mike Davis Junior Çok sağlam bir başlangıç.
Ee, çok sağlam bir skorer. Bu listede çok aşağı düşeceğini düşünmüyorum. Listede de boş isim yoktur ama çok iyi skorer. Yani izlemeyi tekrardan isteyeceğim bir oyuncu. O yüzden üç mü dört mü? üç deyip geçiyorum.
Mike Davis'i üçe yazdık.
Perde çıkışı üçlüğü hatırına.
Ricky Lido.
O Ricky Lido. Çok büyük umutlarla gelmişti esasında T B L. Çok da iyi maçları vardı bu arada.
B S'de sayı krallığı var. N B A draftı.
Evet.
Olağanüstü bir kariyerdi. Baskonya, Anadolu Efes maalesef.
Ama yani T B L bıraktığı iz olarak bakarsak ben sekiz yazıp riske girmek istemiyorum. Yani.
Bruce Messi Junior
Geçen Pro Basketbol Manager oynarken Oge Mormon onu aldı biliyor musun?
Hadi ya.
<laughs> Aynen o gelmişti aklıma.
Geri döndü ha.
Ama Bruce Messi'yi de yediye yazıp devam etmek istiyorum.
Messi. Marcus Wright.
Marcus Wright yıllardır evet.
Az önce Muhsin abi anmıştı.
<laughs> Yıllardır bu ligde istikrarla mücadele ettiğini söyleyelim. Bir tık bir üst seviye çıkmakta zorlanan bir oyuncu ama standart sapması da düşük bir oyuncu. Her zaman bir şeyler verir. altı deyip devam etmek istiyorum.
Darnell Age.
Gemlik sezonu iyi bir tat bırakmıştı. Sonrasında da bir Mersin'i var yanlış hatırlamıyorsam.
Mersin'de çift kısa tutmadı çok da.
Evet.
Gemlik'i yerinde izlediğimiz Gemlik Mamak maçı.
Acayip maçtı. Acayip maçtı.
Oh.
Bütün tribünler aşağı indirecekti. O da bu listede hak etmiş yani. beş numara deyip devam edebiliriz.
beş yaptın şu an, riski arttırıyorsun yavaş yavaş. Karlo Vragovic.
O Karlo Vragovic mesela bizim tabii hani yaşımız biraz daha genç abilerimize göre. T B L'yi daha yeni takip ettiğimiz sezonlardan biriydi. Bursaspor'la iki yıl yanlış hatırlamıyorsam T B L.
üç sezon. üç sezon T B L.
üç sezon mu T B L? üç sezon bir de Süper Lig'de falan da devam ettiler galiba.
Süper Lig'de devam etmediler.
Tamam o uzundu galiba. Belki de değildi.
üç sezon T B L, üçüncü yılda şampiyonluk.
Güzel, iyi oyuncu bence bu taraflara kalmış. Ben Carlo'yu ikiye yazıyorum abi. E, tadı çoktu.
Oo. Şöyle yapacağım.
Arkadaşlar çok emin değilsem bir numaraya riske girip dört diyeceğim.
Çok nostaljik ama hatırlayacaksın. Belki izleyenlerimizin bir kısmının yaşı yetmeyebilir.
İkisi de mi nostaljik, sıradaki mi?
Biri daha güncel, biri daha nostaljik. Seç.
Güncel olanı istiyorum.
Mo Watson.
Mo Watson. Aslında Marcus Wright'la söyleyebileceğim bütün cümleleri benzer şekilde söyleyebilirim. Hani standart sapması düşük, her zaman bir şeyler verir ama bir üst seviye çıkmakta zorlanan oyunculardan biriydi.
Playoff takımı için orta seviye çok iyi oyuncu.
Yani risk almak zorundayım. Şu an bir rookie'ye gidebilirim Mo Watson'dansa. Mo Watson'a dört diyorum.
Ve listenin bir numarasını sona bırakmış oldun. Bence gerçekten lige damga vuran isimlerden biriydi.
Güzel.
Çok büyük bir skorerdi. Lemire Goldwire.
Oo, Gold. Abi evet.
Goldie.
Goldie.
Goldie diye kısaltması zaten çok iyi oyun.
<laughs> Goldie. E, Goldie en azından hani Mo Watson'da onu mu tercih etsem diye Goldie'yi tercih ederdim. Listemden de üç aşağı beş yukarı memnunum. Onu söyleyeyim yani.
Yorum yazmayı unutmayın. Siz ne düşünüyorsunuz?
Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Unutmayın ki bu oyuncuların hiçbirini önden görmeden tamamen tahminen sıraladım. O yüzden beni linçlemeyin. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın.
Yeni videolarda görüşmek üzere.